Herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün çelik köklendirmenin en kolay ve en etkileyici yöntemlerinden birini paylaşacağım. Suda köklendirerek de direkt toprağa dikip toprakta köklendirerek de en çok nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Bugün bu videomuzda hepsini sizlerle bölüşeceğim. Bakın burada 4 tane sardunya çelikleri dikmiştim. Hepsi çok güzel tuttular. Ben daha çok toprakta köklendirme yapıyorum. Bu şekilde 15 gün içerisinde aktif bir şekilde köklerini salmış oluyor. Bu şekilde köklerini salması için nelere dikkat etmemiz gerektiğini şimdi sizlerle bölüşeceğim arkadaşlar. Suda bekleterek de en çok nelere dikkat edeceğimizi sizlerle bölüşeceğim. Bakın gördüğünüz gibi tuttuğum çeliklerin fırça gibi kökleri var. Çok güzel, sağlıklı. 15 gün içerisinde köklerini gösterdi. Sağlıklı bir şekilde arkadaşlar. Direkt toprağa dikerek nelere dikkat edeceğiz? Bakın bunun köklerini de yine göstereyim. 15 gün içerisinde bu şekilde köklerini salmış oldu sardunyalarımız. Bütün çiçekler için geçerli bir yöntem paylaşacağım. Önce şimdi sizlere suda bekletmenin, köklendirmenin sırrını paylaşayım. Bu bardağımızın içerisine koyduğumuz suyu arkadaşlar musluktan almıyoruz. Bu suyu kaynatacağız. Kaynadıktan sonra soğumaya bırakıp oda sıcaklığında hale geldikten sonra bardağımızı alıp çeliklerimizi o suyun içerisine koyacağız. Musluktan ne için almıyoruz? Muslukta ne kadar dinlendirsek de suyu, 2-3 gün dinlendirsek de suyu, suda klor var arkadaşlar. Klorlu su tuttuğumuz çelikler, suya koyduğumuz çeliklerin %50 oranında kökleniyor, %50 oranında köklenmiyor. Birçok çelikler tutmuyor arkadaşlar. Suda çürüyüp gidiyorlar. Suyu kaynattığımız zaman %95 oranında köklenme oluyor. İnanın ki bu köklenme de 10 günün içerisinde köklerini bu şekilde göstermiş oluyor. Bu bütün çiçekler için geçerli bir yöntemdi. Salon bitkileriniz biraz geç köklenecek. Suda bekletseniz de biraz geç köklenecek. Yani ağaç dallı bitkileriniz geç köklenecek. Sardunyalarınız ve diğer çiçekleriniz 10 gün içerisinde suda köklenecek arkadaşlar. Şimdi toprakta köklendirmenin sırrını paylaşayım. En çok nelere dikkat edeceğiz ki 15 gün içerisinde diktiğimiz çelikler tutması için arkadaşlar. Bakın sizlere bir örnek olarak bu sardunyamı da göstereceğim.
Bu karanfil sardunyası arkadaşlar. Bir 10 gün oldu ben alalı. Çok nadir hallarda bulunan bir çiçekti. Çok sevdiğim bir çiçekti. Şimdi arkadaşlar çelik tutuyoruz. Sardunyalarımızdan çelik kesiyoruz. Çelik tutuyoruz. Çeliklerinizin boyuna dikkat edeceksiniz. Bakın 5 ve 7 santim ölçüsünde olması gerekiyor. Küçük tutun çeliklerinizi. Kestikten sonra çeliğinizin alt yapraklarını temizleyeceksiniz. Ve bu şekilde tomurcuğu, çiçeği varsa da onun da hepsini temizleyeceksiniz arkadaşlar. Birçok hanımlarımızın yaptığı hatalar bakın bunlar oluyor. Bu küçük yaprak gibi gördüğümüz yaprakların temizlenmesi gerekiyor. Şu an kurudu ama yeşil de olabiliyor. Yeşil olduğu zaman diktiğimiz çelikler toprakta tutmuyor. Bu küçük yaprakların hepsini temizleyeceksiniz. Bakın bu yeşili göstereyim. Bu şekilde oluyor. Birçok sardunyalarda tuttuğumuz çeliklerde yeşil oluyor. Yeşil olduğu zaman arkadaşlar toprakla birbirine buluştuğu zaman bu çürümeye başlıyor. Çürüdüğünde tuttuğunuz çeliklerin hepsi toprakta dalları siyahlaşıyor ve kaybetmiş oluyorsunuz arkadaşlar. Diktiğiniz çelikleri boyunu küçük tutun. Kısa tuttuğunuz zaman daha hızlı bir şekilde 15 gün içerisinde toprakta köklenecek arkadaşlar. Toprak da torflu bir toprağa diktiğinizde en kısa sürede köklenecek. Toprağına da dikkat edeceksiniz. Bu arada toprak da çok önemli. Bunu da kaçırmadan söylemiş olayım. En çok dallarını güzelce temizleyip bir kağıt peçetesinin üzerine koyacaksınız. Yarım saat 20 dakika bekleteceksiniz arkadaşlar. Kesilen yeri kuruduktan sonra dikeceksiniz. Bu şekilde az nemli bir toprağa dikeceksiniz. Bu şekilde az nemli bir toprağa diktikten sonra hemen su vermiyorsunuz. Ertesi günü sulayacaksınız. Bakın bunun da kökleri görünüyor. Küçücük bir fide. Küçük tuttuğunuz zaman en kısa sürede kökleniyor. Hemen sulamasını yapmıyorsunuz arkadaşlar. Ertesi günü sulayacaksınız. Şimdi sizlerle birlikte toprağımı da göstereyim ve köklenen çeliklerimizi dikeceğiz. Bakın torflu bir toprak. İçine yanmış hayvan gübresi de kattım ben. Toprak kaliteli olması gerekiyor. Hepsine de bu şekilde sizlere göstermek amacıyla yaptım. Bir çay kaşığının ölçüsünde ezilmiş mangal kömürü veya odun kömürü de kullanabilirsiniz. Fark etmez. Odun kömürünü bu şekilde toprağa karıştıracaksınız. Torflu geçirgen bir toprak, içerisine bir çay kaşığının ölçüsünde ezilmiş mangal kömürü katacaksınız ve daha sonra suda köklendirdiğiniz çelikleri veya direkt toprağa diktiğiniz çelikleri dikeceksiniz arkadaşlar. Bakın kökler hepsi çok güzel, fırça gibi sağlıklı. Bu çelikler 10 gün içerisinde köklendi.
Suyu kaynatın. Dikerken, yani çelik suda köklendirirken suyu kaynatın. Soğuduktan sonra çeliklerinizi o suya koyun arkadaşlar. En kısa sürede suya koyduğunuz çelikler de köklenmiş olacak. Bu şekilde delik açıyoruz. Kaşığımızın yardımıyla şimdi sizlere de göstereyim dikimini. Çok bastırmayacağız. Hafiften toprakla buluşturacağız arkadaşlar. Kökleri zarar görmemesi için toprakla sadece köklerini biraz yüzünü kapatacağız. Yanlarından berkiteceğiz. Bu şekilde dikim yapacağız çiçeklerimize. Kökler zarar görmemesi için çok dikkat ederek dikmemiz gerekiyor. Bunu da aynı şekilde yine kömürü karıştıracağız toprağa. Dikimini gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Böyle biraz delik açalım. Çeliğimizi dikelim. Evet, bu şekilde hafiften koyacağız. Kökler zarar görmemesi için yanlarından dolduracağız. Çok bastırmıyoruz. Toprak kaliteli toprak olması gerekiyor arkadaşlar. Eğer marketlerden aldığınız toprak varsa da o toprağı 200 dereceli fırında 3 dakika 4 dakika bekletin. Soğuduktan sonra diktiğiniz çelikleri ve köklendirdiğiniz çelikleri dikin. Eğer fırında bekletmeseniz arkadaşlar kalitesiz toprakta yine mikrop oluyor. Tuttuğunuz çelikleri kaybetmiş oluyorsunuz. Evet, bugünlük de bu kadar olsun. Umarım sizler için faydalı bilgiler vermişimdir. Videom sizlere yararlı olduysa videomu beğenerek kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın, çiçekli kalın arkadaşlar.